Yapılan araştırmalara göre kadınların ayakkabı seçimi onların kişiliklerini yansıtıyor. Kişiler ve ayakkabı tercihleriyle ilgili bilinenler şunlardır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılamaz? Fatma, Bahar, Özlem ve Zehra öğretmen, doktor, organizatör ve müzisyendir. Özgüvenli karakteriyle her yerde dikkati üzerine toplayan Özlem doktordur. Özlem'in seçtiği ayakkabı bakınız özgüvenli kişilikleri ile her daim ilgiyi üzerine toplayan kişilerdir ifadesiyle belirtilmiş. Özlem topuklu ayakkabıyı tercih etmiştir. Organizatör olan kişi aynı zamanda eğlencelidir ve abartılı olmayı sever. Abartı ve eğlenceyi seven kişi Bahar'dır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, Zehra zarif biridir ve hayatın her anını anılar yükleyen bir müzisyendir. Zarif biridir, her ana bir anlam yükler Zehra. Ve öğretmen olan Fatma rengarenk spor ayakkabı modellerini tercih etmektedir. Bu da Fatma. Hangisi e, ne ulaşılamaz diye soruluyor. Zehra püsküllü ayakkabıyı tercih etmektedir. Bakıyoruz. Hayır, Zehra bileklikten bağlanan ayakkabıyı tercih etmektedir. O halde bir numaralı ifadeye ulaşılamaz. Özlem'in ayakkabı tercihi topuklu ayakkabıdır. Doğru bir bilgidir. Organizatör olan kişi Bahar'dır ve püsküllü ayakkabıyı tercih etmiştir. Evet, organizatör olan kişi Bahar'dır. Doğru. Aynı zamanda püsküllü ayakkabıyı tercih eden kişidir aynı zamanda. Bu durumda hangisine ulaşılamaz sorusunun cevabı A seçeneği olmalıdır. Aşağıda bazı yemeklerle ilgili bilgiler verilmiştir. O halde Serkan yukarıda açıklamaları verilen yemeklerden hangisini tercih etmiştir? Patlıcanı çok seven Serkan'ın yemek tercihleri ile ilgili bilinenler şunlardır. Serkan pat, patlıcanın kızarmış halini közlenmiş haline göre daha çok sevmektedir. Bu durumda patlıcanın közlenmiş hali olan, hemen bakıyoruz arkadaşlar, közlenmiş patlıcanların kavrularak pişirilmesiyle oluşturulan deniliyor. O halde patlıcanın közlenmiş hali olan Hünkar Beğendi'yi yemiş olamaz, eledik. Zeytinyağlı yemeklerle pek arası olmayan Serkan bu tür yemekleri tercih etmemektedir. Hemen bakalım. İmam Bayıldı zeytinyağında kızartılan bir yemektir. O halde bunu da eliyoruz. Bunu da yemiş olması mümkün değil. Serkan kıymayı köfte şeklinde yemeyi daha çok sevmektedir. O halde karnıyarık yine onun tercih ettiği yemeklerden biri olamaz. Çünkü karnıyarıkta patlıcanların içerisine kıyma konulmaktadır. Bu durumda islim kebabı Serkan'ın tercih etmiş olduğu yemek olmalıdır. Çünkü hem patlıcan kızartılıyor hem de e, kıyma köfte şeklinde sunuluyor. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bir kelime oyununda belirlenen kurallar şu şekildedir. Kökü isim olan türemiş bir sözcük seçilir. Bakıyoruz, sözcüklerimizi inceleyelim. Yaştan yaşamak, evet kökü isimdir. Öğretmekten öğretmen, C seçeneğinin sözcüğünün kökü isim değildir. O yüzden C seçeneğini eliyorum. Göz isim, kitap isim.
Ee, seçilen sözcüğe hal eklerinden biri getirilir. Gözlükten kitapçıya. Evet, bunlar hal ekidir ama yaşamın ın eki değerli arkadaşlar hal eki değildir, tamlayan ekidir. O yüzden A seçeneğini de eledim. Sözcüklerin tamamı ya kalın ünlülerden ya da ince ünlülerden oluşmalıdır. Ancak kitap sözcüğü ince ve kalın ünlülerden oluşuyor. O yüzden D seçeneğini de eledik. Oluşan sözcüğün birinci, üçüncü ve beşinci harfleri kullanılarak yeni bir sözcük türetilir. Hemen bakıyoruz. Birinci, üçüncü ve beşinci sö-, e, harfler kullanılarak gözcü sözcüğü üretilmiştir. O halde doğru cevap B seçeneğidir. Beş katlı bir apartman olan Huzur Apartmanı'nda her katta bir daire vardır. Apartmanda bulunan kişiler Aslı, Süheyda, Berrin, Duygu ve İpek Hanımlardır. Apartman sakinleri ile ilgili şunlar bilinmektedir. Buna göre apartman sakinlerinin bulunduğu katlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Duygu Hanım, İpek Hanım'ın hemen alt katındadır. O halde Duygu, İpek Hanım'ın alt katında olacağına göre A seçeneği elenir. Çünkü Duygu Hanım daha üstte. Yine B seçeneği elenir çünkü Duygu Hanım yine üstte. Ancak C ve D seçenekleri şu anda olabilir. Berrin Hanım Aslı Hanım'ın bir üst katındadır. Berrin Hanım'ın Aslı Hanım'ın bir üst katında C seçeneği olabilir. Berrin Hanım Aslı Hanım'ın üst katında ama bir üst katında değil. Arada Süheyda Hanım var. O yüzden D seçeneği de olamaz. Doğru, doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bir alışveriş merkezinin girişine yerleştirilen ateş ölçer önünden geçenlerin ateşini otomatik ölçmekte ve ekranında yanıp sönen renklerle görevliye bilgi vermektedir. Bu cihazın ekranı vücut ısısı otuz yedi buçuk dereceden otuz sekiz dereceye kadar olan müşteriler için sarı, otuz yedi buçuk dereceden düşük vücut sıcaklığı için yeşil, otuz sekiz derece ve üzerindeki vücut sıcaklığına sahip müşteriler için ise kırmızı yanıp sönmektedir ve ekran kırmızı yanıp söndüğünde müşteri içeri alınmamaktadır. Bir sebepten ateş ölçümü yapılanmayanlar için ekran mavi renkte yanıp sönmektedir ve bu kişilerin ateş ölçümü alından ateş ölçen başka bir cihazla tekrarlanmaktadır. Buna göre renklendirmeleri kaydeden bir görevlinin bir hafta için oluşturulduğu e, tablonun bir kısmı aşağıdaki gibidir. O halde yalnızca bu bilgilerden hareketle alışveriş merkezi ve gelen müşteriler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çarşamba günü ateş ölçümünü tekrarlayan kişi sayısı diğer günlerden fazladır. Ateş ölçümünü tekrarlayanlar mavi renkle gösterilmiştir ve gerçekten en çok çarşamba günündedirler. Toplam dört müşteri vücut ısısının otuz yedi dereceden e, yüksek olması sebebiyle alışveriş merkezine alınmamıştır deniliyor. Şimdi alışveriş merkezine alınmayanlar kırmızı renkle gösterilmiştir. Baktığımızda tabloya kırmızı renkli bir salı gününde var, bir de cuma gününde var. Başka göremiyoruz. Dolayısıyla toplam dört müşterinin alınmadığını söylemek doğru bir bilgi olmayacaktır.
Perşembe günü ölçüm yapılan müşterilerin vücut ısısı otuz sekiz dereceden küçüktür. Perşembe günü hiç kırmızı renk olmadığına göre herkes içeriye alınmış demektir ve sıkıntı yok demektir. Cihaz dört kez ölçüm yapamamıştır. dört kez ölçüm yapamamak mavi renk arkadaşlar. Bu da baktığınızda gerçekten bir, iki, üç, dört kere yapılmış. Bu da doğru bir bilgi. O halde hangisini sö- ulaşamaz, hangisini söyleyemez sorusunun cevabı B seçeneği olmalıdır. Beril, üyelik işlemleri gereği müşterisinden bir kullanıcı adı ve şifre isteyen site için şifre oluştururken aşağıdaki kurallara uymak zorundadır. Kullanıcı adında adının sadece ilk harfini kullanabilir, adının diğer harflerini kullanamaz. Şimdi adının ilk harfi B olduğuna göre sadece B'yi kullanacak. Bunun dışında E, R ve I ve L harflerini kullanamayacak. A seçeneğine baktığımızda evet B'yi kullanmış ama aynı zamanda R'yi de kullanmış. Ne yazık ki başka harf kullanamazdı. O yüzden A seçeneğini eledik. B seçeneğine baktığımızda adının sadece ilk harfini kullanabilecekti. Ancak adının ilk harfini yani B'yi kullanmamış, eledik. C seçeneğine geldiğimizde adının sadece ilk harfini kullanabilir, kullanmış ama beş harf olması gerekiyordu. beş karakter olması gerekiyordu. O yüzden C seçeneğini de eledik. D'ye geldiğimizde bakınız adının ilk harfi olan B'yi kullanmıştır. Diğerleri gerçekten adının harfi değildir ve beş karakterden oluşmaktadır. Demek ki doğru cevap D seçeneğidir. Canan kendisini ziyarete gelecek olan arkadaşı Ebru'ya evini yukarıdaki haritaya göre tarif edecektir. Ebru başlangıç noktasından yola çıkarak Canan'ın evine yöneleceğine göre aşağıdakilerden hangisi doğru bir tarif olamaz? Solunda çocuk parkı, sağında okul olacak şekilde ilerle. Bakın arkadaşlar buradan çıktı, ilerledi. Ee, kavşaktan karşıya geç, sağ köşede kalan ev doğru bir tariftir. A seçeneğini eledik. Sağında çocuk parkı. Sağında çocuk parkı. Hemen bakıyorum. Sağında çocuk parkı mı var? Hayır. Sağında okul var arkadaşlar. Ee, o yüzden doğru bir tarif değildir bu. Yüzme havuzu olacak şekilde ilerlemeye devam et. Bu doğru bir tarif olmadı çünkü çocuk parkı ve yüzme havuzu başlangıç noktasından çıktığında e, Ebru'nun sağında değil solunda kalıyor. O yüzden B seçeneği doğru bir tarif değil. Sağında okul olacak şekilde ilerle doğru. Kavşağa geldiğinde karşıya geç. Yanında fırın olan ev yine Canan'ın evidir, doğrudur. Solunda çocuk parkı ve yüzme havuzu olacak şekilde ilerle doğru. Kavşaktan karşıya geçtiğinde marketin karşısındaki ev yine bu da doğrudur. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir.